Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için bol mandalinalı ve yumuşacık nefis bir kek tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Keki çırpmadan önce ilk olarak kalıbımı yağlıyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağını alıyorum ve fırça yardımıyla her yerine sürüyorum. Bu arada diğer bir taraftan da fırınımı yüz seksen derece alt üst ayarı açarak ısıtıyorum. Kekimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Kekin kalıptan kolay bir şekilde çıkması ve yapışmaması için kalıbın her yerinin güzelce yağlanması çok önemli. Kalıbımı güzelce yağladım ve şimdi kenara alıyorum. Hemen kekimi çırpmaya başlıyorum. Kullandığım tüm malzemeler oda sıcaklığında. Çırpma kabına ilk olarak dört adet yumurtayı alıyorum. Sonrasında üzerine bir buçuk su bardağı şeker ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Şimdi mikserin yüksek devrinde yaklaşık üç dakika boyunca çırpıyorum. Hem renginin açılmasını sağlıyorum hem de krema kıvamına gelmesini sağlıyorum. Yumuşak ve kabarık bir kek yapmanın en önemli püf noktası hem kullandığımız malzemelerin oda sıcaklığında olması hem de yumurta ve şekerin iyice çırpılması. Bunu her kek tarifimde özellikle belirtiyorum. Tabi daha sonra da yumurta ve şekerin söndürülmemesi gerekiyor. Onları da yeri geldikçe sizlerle paylaşıyor olacağım. Yumurta ve şekeri üç dakika boyunca mikserin yüksek devrinde güzelce çırptım ve istediğim kıvama ulaştım. İlk olarak sıvı malzemelerimi ekliyorum. bir su bardağı sütü içerisine ekliyorum. Sonrasında bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Ve de bir çay bardağı taze sıkılmış mandalina suyu ekliyorum. Sıvı malzemelerin tamamını ekledikten sonra mikserle çok kısa süre karıştırıyorum. Lütfen çok fazla mikseri kullanmayın, aksi halde yumurtalarınızı söndürürsünüz.
Şöyle bir karıştırdıktan sonra kuru malzemelerimi eleyerek ekliyorum. Tarifim için toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Bu un miktarı herkeste değişkenlik gösterebilir. Başlangıç olarak iki su bardağı un ekleyin. Sonrasında kıvamına bakarak un ilavesi yapabilirsiniz. Bu arada kuru malzemelerin de elenerek eklenmesi çok önemli. Böylelikle kek harcımız hem çok havalı hem de çok kabarık olacak. Unun tamamını ekledikten sonra iki paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekliyorum. Kuru malzemelerin tamamını eleyerek karışımın içerisine ekledim. Mikseri çalıştırmadan ilk olarak şöyle bir karıştırıyorum. Ve de son olarak mikserle çok kısa süre karıştırıyorum. Sonrasında spatula ile karıştırma işlemine devam edeceğim. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Mikseri artık kullanmıyorum. Şimdi çırpma kabının kenarlarını spatula yardımıyla iyice sıyırıyorum ve aşağıdan yukarıya homojen bir karışım elde edinceye kadar karıştırıyorum. Ve de son olarak içerisine güzelce yıkayıp kuruladığım iki adet mandalinanın kabuğunu rendeliyorum. Mandalina kabuğunun tamamını rendeledikten sonra son kez karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça akışkan ve çok güzel bir kıvam elde ettik. Hazırladığım kek harcının tamamını yağladığım kalıba aktarıyorum. Ve son olarak kalıbımı önceden ısıttığım yüz seksen derecelik alt üst fırına koyarak pişiriyorum. İlk yirmi dakika fırının kapağını kesinlikle açmıyoruz. yirmi dakikanın sonunda pişip pişmediğini kürdan testi yaparak kontrol edebilirsiniz. otuz beş dakikanın sonunda pişen kekimi fırından çıkartıyorum. Yaklaşık bir beş dakika ilk sıcaklığının gitmesi için bekliyorum. Sonrasında hemen servis tabağını ters çeviriyorum. Bu arada hemen şunu da belirtmek istiyorum. Ben keklerimi sıcakken servis tabağına çeviriyorum ve de kalıba hiçbir yapışma olmuyor. Gördüğünüz gibi kekim kalıptan kolaylıkla çıktı ve kalıbım tertemiz. Keki kalıptan çıkarttıktan sonra soğumaya bırakıyorum.
Kekimin üzerini süslemek için elli gram sütlü çikolata kullanıyorum. Erittiğim çikolatayı sıkma torbasına koydum. Ucunu da çok ince olacak şekilde kestim. Ve de eritilmiş çikolatayı kekimin üzerine sıkıyorum. Tabii ki sizler kekinizi dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Çikolatanın tamamını sıktıktan sonra üzerine bolca toz fıstık serpiyorum. Muhteşem görüntüsü ve lezzetiyle mandalinalı kekim artık servis için hazır. Hemen kekimi kesiyorum ve sizler için sunuma hazırlıyorum. Tarifim tam ölçü ve garanti bir tariftir. Hem dokusuna hem de lezzetine eminim sizler de hayran kalacaksınız. Kabarık ve yumuşak bir kek yapmanın bütün püf noktalarını videomda sizler için paylaştım. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğüm an yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Kekim çok güzel bir şekilde kabardı ve içi de çok güzel bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi en ufak bir hamurlaşma dahi yok. Zaten kekimin gözenekli dokusundan ne kadar güzel olduğunu anlayabilirsiniz. Özellikle bu soğuk havalarda içinizi ısıtacak bu kek tarifimi mutlaka denemelisiniz. Mutfağımı saran kokuyu sizlere tarif edemem. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.